Çarlık Rusyası'nda bin sekiz yüz altmış dört tarihinden itibaren Çar'ın baskılarıyla vatandaşlarından ayrılmak zorunda kaldı. Sürgün yolunda açlık ve salgın hastalıklar nedeniyle binlerce Çerkez hayatını kaybetti. Büyük Sürgün'ün yüz altmışıncı yılında Düzce Adige Kültür Derneği, sürgün yolunda hayatını kaybedenleri unutmadı. Düzce Belediyesi Düzce Müftülüğü ile birlikte sürgün sırasında yaşamını yitiren Çerkezler için mevlid okutuldu. Mevlid sonunda konuşma yapan Müftü Osman Aydın, yüz altmış yıl önce Çerkezlere yaşatılan sürgünde hayatını kaybedenlere rahmet diledi.
Yani bugün yirmi bir Mayıs önemli bir tarih. Atalarımızın, ecdadımızın, bizim varlığımıza sebep olan büyüklerimizin zulüm ve baskı görerek yüz altmış yıl önce öz yurtlarından sürgün edildi. Ve bunların altı yüz biri de bu vesileyle vefat eyledi. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Burada yine hocamızın dediği gibi on yedi yıldır devam eden bu beraberlik, birliktelik ve bir araya gelip Kur'an'ın okunması, dua yapılması çok anlamlıdır ve çok da güzel bir uygulamadır. Onun için öncü olan, yaşatan herkese Rabbim razı olsun. Bizim gücümüzü artırır, mutluluğumuzu artırır, sıkıntılarımızı da azaltır.
Cedidiye Camii'nde okunan Mevlid öncesinde açıklama yapan Düzce Adige Kültür Derneği Başkanı Ayşe Sezgin, yüz altmış yıl önce yaşanan dramın acısının hala devam ettiğini belirterek şöyle konuştu.
Bu akşam e, ölmüş şehitlerimize e, Mevlid-i Şerif için toplanmış bulunuyoruz. E, bu sene yüz altmışıncı yılımız sürgün edilişimizin. Bunu içimizde çok hissediyoruz. Unutmayacağız. Tabii ki çocuklarımıza da bunu unutturmamamız gerekiyor. Ee, üzgünüz bu konuda. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insanoğlu hiçbir soykırımı hak etmiyor diye düşünüyorum.